Ve tüm sanatseverlere hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Modern'de düzenlenen etkinliğe katılarak bir konuşma yaptı. Erdoğan, İstanbul Modern'in yeni binasının İstanbul'a ve tüm sanatseverlere hayırlı olmasını diledi.
Tabii bu uluslararası niteliğiyle birlikte burada Galata Port'la adeta bütünleşen bir yapı ortaya koyuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kadını, erkeği, genci yaşlısıyla milli mücadelenin tüm gizli kahramanlarını hürmet ve şükranla andı.
Ülkemizin bu alandaki zengin birikimini tüm renkleriyle kucaklamaya devam edeceğiz. Bugün işte bu çok yönlü gayretlerimizin, ortak çabalarımızın yeni bir sevincini daha paylaşmak üzere bir aradayız.
Erdoğan, Gazi Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs'ta yaktığı İstiklal Meşalesini dört yılı aşkın çetin bir mücadelenin ardından yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla zirveye taşıdığını vurguladı.
Gençlerimizin bayramı olan on dokuz Mayıs, mensubu olmaktan şeref duyduğumuz aziz milletimizin işgal girişimleri karşısında direniş azminin sembolü, hürriyet aşkının en güçlü nişanesidir. Bu tarih esarete karşı özgürlüğün, yılgınlığa karşı umudun Anadolu'nun dört bir köşesinden yükselmeye başladığı bir dönüm noktasıdır.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile görüştü. İki lider yaklaşık bir buçuk saat süren görüşme sonrası açıklama yaptı. Türkiye'nin demokrasiye dayanışmaya ve sorunları aşmaya ihtiyacı olduğunu ifade eden Kılıçdaroğlu, kendi düşüncelerimizi bütün ayrıntılarıyla aktardık dedi.
Efendim, Sayın Genel Başkan ve arkadaşları lütfedip e, kabul ettiler. Kendileriyle e, gayet güzel, verimli bir toplantı e, gerçekleştirdik. E, Türkiye'nin sorunlarını, e, dünya sorunlarını bir anlamda masaya yatırdık. Değerlendirmelerde bulunduk. E, aynı zamanda ben e, Sayın Genel Başkan'a e, Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini, yaptığımız çalışmaları, e, ortak mutabakat metni konusundaki düşüncelerimizi, e, anayasa değişikliği ile ilgili düşüncelerimizi, bazı sorular da sordu e, Sayın Genel Başkan.
Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ ise bazı sorular sorduklarını belirterek kısa zaman içerisinde görüşlerimizi paylaşacağız diye konuştu.
Değerlendirmeler e, yapacağız. Tabii Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Oğan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirme yapmıştık. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyuyla görüşlerimizi paylaşacağız. Ben de tekrar Sayın Genel Başkan'a ziyaret için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla seksen bir il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Azerbaycan'dan gelen temsilci gençlerin yanı sıra sporcular ve bakanlık personeliyle Anıtkabir'i gezdi. Ziyaretin ardından gazetecilere açıklamada bulunan Kasapoğlu, Türkiye yüzyılı gençlerimizin omzunda her alanda güçlü bir yüzyıl olarak yükselecek dedi.
İstiklal Meşalesi'nin yüz dördüncü yılında yine aynı ruhla, aynı inançla ve aynı azimle yarınlara yürüyoruz. Gençlerimizle birlikteyiz. Bugünlerimizin, yarınlarımızın teminatı gençlerimizle birlikteyiz.
Gençlerin kendini yetiştirebilmesi adına bütün imkanları seferber ettiklerine de değinen Kasapoğlu, güçlü bir gençlik yetiştiğine ve gençlerine bayram hediye eden bir ülke olmanın verdiği gururu yaşadığını aktardı.
Ve biz de bugüne kadar olduğu gibi gençlerimizin önünü her alanda açmaya devam edeceğiz. Gençlerimiz sadece ülkemizin değil, insanlığın umudu. Adalet anlayışıyla, inancıyla, gayretiyle, enerjisiyle güçlü bir gençliğimiz var. Gençlerimizle gurur duyuyoruz. Ve
Adana İl Gençlik ve Spor Müdürü Muzaffer Çintimar, etkinlikler kapsamında Atatürk Parkı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Daha sonra Uğur Mumcu Meydanı'nda düzenlenen törende şiirler okundu, halk oyunları gösterisi yapıldı. Günün anlam ve önemine ilişkin konuşan Çintimar, on dokuz Mayıs'ın Türk milleti için çok ayrıcalıklı bir tarih olduğunu belirtti. Gençlerin yarınlara en güçlü şekilde hazırlanması için gayretle çalıştıklarını aktaran Çintimar, bizler biliyoruz ki bir millet gençlerini iyi yetiştiremediği müddetçe ilerleyemez. Gençlerimizin büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeleri için en iyi şekilde yetişmesi noktasında her alanda destekliyor ve fırsatlar sunuyoruz dedi.
Müddetçe ilerleyemez. Gençlerimiz büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeleri için en iyi şekilde yetişme, yetişmesi noktasında her alanda
Törene Vali Süleyman Elban, altıncı Kolordu ve Müşterek Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Nihat Ergün, milletvekilleri, kent protokolü ve vatandaşlar katıldı.
Kızaklara yerleştiriliyor tabii. Güzel şeffaf örtü arkasından
Türk doktorların Covid on dokuz gibi hızlı bulaşan solunum yolu enfeksiyonlarının hastanede yapılan girişimsel işlemlerde yayılmasını önlemek amacıyla geliştirdiği bronkoskopi kabini faydalı model patenti aldı. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı, hızlı bulaşan solunum yolu enfeksiyonlara karşı kısaca Aurokap olarak isimlendirilen ve girişimsel işlemlerde kullanılan bronkoskopi kabinini geliştirerek tıp dünyasına kazandırdı.
yetmiş oranında hem doktorun Güvenliği açısından hem personelin güvenliği açısından işlemi e, vokal korddan geçirip trakea inceliyoruz.
Tamam. Zor kısmı bitti. Rahat nefes al. Rahat.
Yani soluk Covid döneminde salgın
Profesör Doktor Demet Karnak konuya ilişkin yaptığı açıklamada bronkoskopi kabininin ilk olarak Covid on dokuz salgınında virüsün hastalara ve doktorlara geçmesini önlemek amacıyla tasarladıklarını söyledi. Bronkoskopinin kamerayla akciğer ve solunum yollarının incelenmesi, kanamaların durdurulması, yabancı cisimlerin çıkartılması, biyopsi, akciğer tümörü bulunan hastalara stent takılması gibi birçok işlemi kapsadığını anlatan Karnak, tasarlanan kabinin kabin kullanılmayan girişimsel işlemlere göre enfeksiyon bulaşma riskini ciddi oranda azalttığını vurguladı.
temsil eden biyopsiler yapılıyor ve bronkoalveoler lavaj dediğimiz hem tanısal hem tedavisel bir yaklaşım, yıkama işlemi yapılabiliyor. Ee, argon dediğimiz, argon plazma koagülasyon dediğimiz yöntemle tümörler rezeke edilip kabak oyar gibi tümörler oyulup içine stent, hava yolunun açıklığını sağlamak için stentler koyabiliyoruz. Yani çok fazla işlem yapılabiliyor.
Profesör Doktor Karnak, bronkoskopi kabinini kullanarak yapılan girişimsel işlemlerde virüs, bakteri, mantar gibi damlacıkların bulaş riskinin yüzde yetmiş oranında daha az olduğuna kanıtladık. Bu çalışmamız TÜBİTAK dergisinde de yayımlandı ifadesini kullandı.
Telaffuz ediyoruz onlara. Tükürük parçacıkları. Bu tükürük parçacıklarının içinde bakteriler var, virüsler var, mantarlar var.
Kurtuluş Savaşı'nda görev alan Sabri Poyraz'ın İstiklal Madalyası, Ankara'nın Beypazarı ilçesinde yaşayan yetmiş yedi yaşındaki torunu emekli öğretmen Ercan Poyraz'a teslim edildi. Yetkililer bir süre önce arşiv kayıtlarından Poyraz'ın Kurtuluş Savaşı'nda görev yaptığını ve İstiklal Madalyası'nı almadığını tespit etti. Bunun üzerine Beypazarı Askerlik Şube Başkanı Ali Osman Altay, Sabri Poyraz'ın ilçede yaşayan yakınlarıyla irtibata geçerek durumu bildirdi. Altay daha sonra Ercan Poyraz'a dedesinin İstiklal Madalyası ve beratını takdim etti. Poyraz, dedesinin Kurtuluş Savaşı'nda görev yapmasından büyük gurur duyduğunu söyledi. Askerlik Şube Başkanlığı'nca yapılan inceleme ve araştırma sonucu dedesine verilmesi gereken İstiklal Madalyası'nın babasının da hayatını kaybetmesiyle kendisine takdim edildiğini anlatan Poyraz, "Böyle bir mirasın sahibi olmak benim için onur ve gurur verici. Allah vatanımıza ve milletimize zeval vermesin," dedi.
Gibilerden tavır takınmış. Sonradan işte ya şu bahçe bizim, bu ev bizim deyince e, ikna olmuş.
Somali'de yaşanan kuraklığın ardından gelen şiddetli yağışa bağlı sel nedeniyle Beledweyne kentinin yüzde doksanının sular altında kaldığı bildirildi.
Somali Afet Yönetim Ajansı Başkanı Mahmut Malin Abdulle, ülkenin uzun süredir kuraklıkla mücadele ettiğini belirterek, selin önüne geçmek için çok çaba sarf ettik ancak başarılı olamadık. İklim değişikliği uluslararası bir konu ve bizi de etkiliyor. Uzun süre kuraklık yaşanırken şimdi de sel etkili oluyor dedi.
Magacaabay oo kusimaha u tahay mudan wasiir. Waxaan hadda indhahayna ku aragnaa magaalada Beledweyne.
Etkilenenlerin çoğunun okullarda ve açık arazide kaldığını kaydeden Abdulle, Mart ayında benzer bir selin meydana geldiğini ve yirmi beş kişinin öldüğünü hatırlattı. Abdulle, afetzedelerin insani yardım ve barınma ihtiyacı olduğunu belirterek bu konuda çalışma yürüttüklerini vurguladı. Sel nedeniyle yirmiden fazla kişi hayatını kaybetti. Binlerce kişi de evini terk etmek zorunda kaldı. Yardım ekipleri ülke genelinde süren büyük kuraklık nedeniyle kritik derecede yetersiz beslenen çocukların şimdi de sel nedeniyle evlerinden olduklarını anlatıyor. Edirne'de milli güreşçi ağabeylerin rol modeli olarak bu spora başlayan Nazar Kaya, Dünya Şampiyonası'nda kürsünün ilk basamağında yer almak için çalışıyor. Milli güreşçi Nazar'ın en büyük destekçileri mindere adım atmasını sağlayan ağabeyleri Emrah ve Sinan Kaya oldu. Trakya Birlik Spor Kulübü sporcusu olarak iki bin on beşte katıldıkları kategorilerde Türkiye şampiyonu olan üç kardeş çalışmalarını yeni kulüplerine devam ettiriyor.
Avrupa Şampiyonası'ndan önce talihsiz bir sakatlık geçirdim dizimden. Onun için istediğim dereceleri yapamadım tabii ki de. Ama telafisi olacak inşallah.
Spor kariyerine Edirne'de devam eden Emrah Kaya, bu süreçte kız kardeşinin antrenörlüğünü de yapıyor. İstanbul'daki Sancaktepe Spor Kulübü'nün sporcusu Sinan Kaya ise kız kardeşinden uzakta da olsa ona güreş taktikleri vererek destek oluyor. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi ve Edirne Gençlik Merkezi'nde çalışmalarını ağabeyiyle sürdüren on dokuz yaşındaki Nazar Kaya, Yasemin Adar Yiğit gibi dünya şampiyonu olmak istiyor. Zor bir branş olsa da güreşi çok sevdiğini ve kopamadığını belirten Kaya, ben de Yasemin Adar gibi dünya şampiyonu olarak madalya almak istiyorum. Oraya gidersem çok güzel bir duygu yaşayarak hedeflerimi gerçekleştirmiş olacağım dedi.